Cümleten selamun aleyküm. Bugün daha önceki yapmış olduğumuz yağmur dualarına nispeten havaların kurak gitmesinden dolayı yağmur ve kar duamızı erken almış bulunuyoruz. Rabbim dualarımızı inşallah kabul eyler. Burada özellikle Sayın Müftümüze icabet ettikleri için teşekkür ederim. Bu organizasyonda bize destek veren maddi manevi olarak katkıda bulunan tüm köylülerimize ve çevre köylülerimize de ayrıca teşekkür ederim. Herkesten Allah razı olsun. Allah birlik ve beraberliğimizi bozmasın. Teşekkür ederim.
Bura bitti, aşağı kaldı hadi. Yok kadar. Yok kadar. Bilmiyorum.